Değerli izleyenler, bugün Turan T V ekranlarında Turan Birlikleri Teşkilatı Genel Başkanı Nihat Mutlu ile beraber Turan Birlikleri Teşkilatı Gaziantep Şahinbey İlçe Şube Başkanı Yusuf Bölüklere, Turan Birlikleri Teşkilatı Konya Şube Başkanlığı ise Aziz Yılmaz'a verilecektir. Nasılsınız Nihat Bey?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bugün aramıza mazbata teslimi için katıldınız.
Allah iyilik versin. Aynen.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Ee, Allah'ın izniyle inşallah bugün de mazbatamızı e, Sayın Yusuf Bölükler Başkanımıza teslim edeceğiz. Ee, akabinde e, Konya İl Başkanımız, Şube Başkanımızın e, kendisinin vekili olarak da e, Yusuf Bölükler Başkanımıza teslim edeceğiz mazbatasını inşallah.
Evet.
E, Allah hayırlı, hayırlı eylesin diyelim.
İnşallah.
Hayırlı olsun.
Değerli izleyenler, Turan Birlikleri Teşkilatı Gaziantep Şahinbey İlçe Şube Başkanlığı'nı Yusuf Bölüklere vermek üzere Yusuf Bölükler'i buraya çağırıyoruz.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk Sayın Başkanım, değerli Başkanım.
Ee, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Vallahi uğraşıyoruz, ne yapalım? İşte gazete, televizyon, radyo ve siyaset.
Evet.
Siyaset biliyorsunuz şu an ülkenin ülkenin e, gerçekten de en acil olan şeyi diye düşünüyorum.
Başkanım bize katılım, katılımlarınıza. Evet. Aynen.
Bugün İsrail ile İran arasındaki meseleyi biliyorsunuz.
Evet.
Bugün o bitiyor, yarın başkası çıkıyor gerçekten. Hani bir laf vardır, bize dokanmayan yılan bin yaşasın ama bu işin ucu bize gelecek diye düşünüyorum.
Sorun bitmez başkanım. Olmaz. Ee,
İnşallah da öyle bir şey olmaz. Bizim çünkü Türk, Türk öbür tarafta bu tarafta hesaplamaz.
her zaman için öyle düşünmeyeceğiz.
Onlar da inşallah o kadar mantıksız hareket etmezler. Biz onlara yerin üstünde yerin altını var diyoruz. Bu benim meşhur güzel bir sözüm.
Evet.
Onun için inşallah akıllarının başını toplar.
İnşallah.
İsrail diyoruz.
İnşallah başkanım.
Evet. Bu arada
Ee, bu arada da e, başkanım il şube, e, ilçe şube başkanımız Şahin Bey. Ee, evet, e, şube başkanımız hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Şahinbey İlçe Başkanlığı, evet.
Ee, bugün mazbatanızı takdim edeceğiz. Ee, akabinde sizlerin e, vekaleti gösterdiğiniz e, Aziz Yılmaz Başkanımıza, Konya İl Başkanımızın mazbatasını da sizlere teslim edeceğiz inşallah. Ee, Allah e, hayırlı uğurlu etsin diyelim. Ee, sizlere gücümüze güç katınız. Turan Birlikleri Teşkilatı olarak e, aramıza hoş geldiniz diyoruz. E, yolumuz açık, kılıcımız keskin olsun inşallah.
Abi on yedi Türkmen on yedi Türkmen Cumhuriyeti var.
Bundan sonra hep birlikteyiz. Birliğimiz. Evet.
Azerbaycan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, değil mi?
Aynen.
Moğolistan.
Türk'ün olduğu her yerde olacağız.
Türk'ün olduğu her yerde.
Sloganımız budur.
Türk'ün olduğu her yerde Ay yıldızı bayrağımız var.
Ee, evet. Türk'ün olduğu her yerdeyiz. Aynen öyle.
Türk'ün olduğu yerde Ay yıldızı bayrağımız var.
Ay Yıldız bayrağımız artı bugün akabinde şey olacak. Ee, bizim Turan Birlikleri Teşkilatımızın ve çok yakında kurulacak olan Turan Birlikleri Federasyonumuzun inşallah bütün sancakları on yedi Türk devletlerinde ve Türk'ün olduğu her yerde dalgalanacak. Allah'ın
İnşallah.
Başaracağız. Kolay hiçbir şey yok.
Bu birlik işidir başkanım, değerli başkanım.
Arkadaşlar.
Bu birlik işidir.
Tabii ki. E,
Eğer biz birlik olursak, e, bir olursak bir yumruk şeklinde bizleri kimse yıkamaz.
ben yıllardan beri otomotivin içerisindeyim. Nihat Başkanım. Otomotivin içerisindeyim ama hem otomotivde ama ayrıyeten de on yedi yıllık gazeteciyim. Hep devletimin, milletimin, bayrağımın yanında oldum.
Çok güzel.
Bu ülkeye gerçekten de arkadaşlar, bu ülkeye ne faydalısa, nerede bir eksik varsa onu açıklama getirdim, gerekeni yaptım. Ee, birçok siyasi partide görevim oldu. Ee, Anadolu Birliği Partisi'ne görev yaptım, Büyük Birlik Partisi'ne görev yaptım, Demokrat Parti'ye görev yaptım. En son AK Parti'deydim, AK Parti'de görev yaptım. Ve bağımsız ayrıldım. Bağımsız belediye başkanı adayı oldum. E tabii ki bu kısmet işi. Sıkıntı yok, bizim derdimiz hizmet. Kazanırsın, kaybedersin. Daha çok da benim için önemli değil. Ha bu dönemde yine Demokrat Parti e, milletvekili adayım. Demokrat Parti milletvekili adayım.
Çok güzel.
O yüzden şunu söylüyorum her zaman. Bizim derdimiz, tek derdimiz vatan, millet, toprak diyoruz.
Aynen.
Alalım o zaman Sema Başkanım mazbatamızı.
Tabii ki.
Başkanımıza teslim edelim mi?
Aynen.
Değerli başkanımıza buradan Turan Birlikleri Teşkilatı olarak, kendilerine genel başkan olarak, e, il şube baş, ilçe şube başkanlığına buradan mazbatasını teslim ediyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Yolumuza, yolumuz açık olsun, kılıcımız keskin olsun diyoruz. Birliğimiz daim olsun.
Amin.
Davamız kutlu olsun inşallah.
Ben arkadaşlar az önceki dediğim gibi Turan Federasyonu gerçekten on yedi ülkenin birleşimiyle, hani biz Müslümanların kalesi diyoruz ya, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği şekilde biz İslam aleminin kalesiyiz Türkiye olarak. Bugün biz Suriyelilere de kucak açtık. Biz bize sığınan, biz yaralanı yaralandan ötürü seviyoruz. Yaralanı yaralandan ötürü seviyoruz. Biz tüm insanları seviyoruz. Bizim bu genimizde var. Yanlış da görsek yanlışı gene seviyoruz ama Efendimiz, Efendimiz Allah hürmetine gerçekten de seviyoruz. Onun için Turan, Turan Federasyon Başkanlığı da on yedi ülkenin birleşiminden Türk'ün gücünü ortaya koyan bir kurum. Değerli dostlar.
Artı şunu da söyleyeceğim.
Evet.
Ee, çok yakında kurulacak olan e, Turan Birlikleri Teşkilatı Federasyonumuzun da e, onun da mazbatasını çok yakında vereceğiz inşallah. E, Genel Başkan Yardımcısı olarak da kendisini görmek istiyoruz. Sayın Başkanım.
Anlamadım, bir daha alalım. Başkanım.
Turan Birlikleri Teşkilatı Federasyonumuzun inşallah çok yakında kurulacak. Ee, onunla Genel Başkan Yardımcısı olarak kendisini aramızda görmek istiyoruz başkanım sizleri.
Ben de.
Evet.
Turan Federasyon Genel Başkan Yardımcısı olarak
Evet. Aynen. Sizleri görmek istiyoruz.
şeref duyarım başkanım.
Gücümüze güç katacaksınız inşallah. Hep birlikte güçlüyüz.
Şeref duyarım. Bugün Turan Birliği Federasyon Başkan Genel Yardımcılığı için gerçekten de e, şeref duyarım.
O şeref bizlere aittir başkanım.
Aynen.
Bizim e, sizleri bizim aramızda görmekten onur duyduk, şeref duyduk.
Ortak derdimiz. Eyvallah.
Siz hep bir beraberiz inşallah.
Bizim ortak derdimiz az önce de söyledim. Vatan, millet, bayrak.
Vatan, millet, bayrak ve toprak arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim değerli başkanım.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Gönlümüz bir. Bu ülke yıkılmaz.
Yüreğimiz birdir başkanım. Artı e, burada